Merhaba arkadaşlar. Yemeklerden sonra karın şişliğiniz gerçekleşiyor olabilir. Bugünlerde pek çok kişiden duyduğumuz bir problem bu. Yemekten kısa süre sonra karın şişliğim gerçekleşiyor. Bu neyden kaynaklanıyor olabilir? Bu mide asitinizin yetersizliğinden kaynaklanıyor olabilir. Bağırsaklarınızda hastalık yapıcı bakterilerin yüksek olmasından kaynaklanıyor olabilir. Bunu dışkılamanıza bakarak anlayabilirsiniz zaten. Bağırsaklarınız mesela pancar yediniz diyelim. Pancar vücudunuzda öğüttünüz, vücudunuzda kullandığınız pancarı en basit ifadeyle konuşmaya çalışıyorum. Pancar aynı renkle vücudunuzdan dışkı yoluyla çıkıyorsa eğer bağırsaklarınızda patojen bakteriler yüksek olabilirler. Yani hastalık yapıcı bakteriler yüksek olabilirler. Metabolizmanız da olumsuz etkileniyor olabilir. Bu durumlarda ne yapabiliriz? Eğer mide şişkinliğinize, karın şişkinliğinize eşlik eden başka bir rahatsızlığınız yoksa eğer, asitli gıdalar tüketmekte herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınız bir durum varsa, yani herhangi bir konuda sağlık probleminiz yoksa, yemeklerinize eşlik ederken salatalarınıza elma sirkesi dökebilirsiniz. Böyle bir tatlı kaşığı kadar. Akşam yatmadan bir saat öncesinde elma sirkeli su içebilirsiniz. Bu şekilde bir tavsiyem olabilir. Ve yemeklerinizi uzun süre çiğnemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çiğneme gerçekleştiğinde vücutta mide asitimiz daha fazla salgılanıyor. Çiğneme gerçekleşmeye başladığında mide asitimiz salgılanmaya başlıyor. Çiğnemeyi uzun süre tuttuğumuzda hem hazmı kolaylaştırıyor hem de midemizdeki asit salgısı daha da fazla artıyor ve bu şekilde gıdalarımızı daha hızlı ve daha iyi bir şekilde öğütebiliyoruz. Şişkinliğimiz azalıyor. O yüzden uzun süre yemeklerinizi tüketmenizi sağlamanızı istememizin sebeplerinden biri de hazmı kolaylaştırmak. Bu şekilde başka tavsiyelerim için beslenme adına lütfen abone olun, kaydedin, videoyu paylaşabilirsiniz. Sevgiler gönderiyorum. Sağlıklı günler.